Ebu Hüreyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle buyurdu. Hüzün kuyusundan Allah'a sığınırım dedi. Sahabiler bu sözü işitince şöyle dediler. Ya Resulullah, hüzün kuyusu nedir? Resulullah şöyle cevap verdi. Cehennemde bir vadidir. Cehennem her gün 100 kere ondan Allah'a sığınıyor. Bunun üzerine sahabiler şöyle dedi. Oraya kimler girecektir? Resulullah buyurdu ki, gösteriş için okuyup gösteriş için kulluk yapan girecektir. Değerli kardeşlerim, ey aziz insanlar, cehennem bekçisi olan Malik, cehennem halkı kadar elleri vardır. Bu elleriyle cehennemlikleri ayağa kaldırır, yere oturtur ve zincirlere vurur. Malik cehennem ateşine baktığı zaman ateş korkusundan kendisini yer, Besmele'deki harfler 19'dur. Bunun gibi zebanilerin sayısı da 19'dur.
Onlara zebani denilmesinin sebebi şudur. Onlar elleriyle yapabildikleri ayaklarıyla da yapabilirler. Bir zebani tek eliyle 10.000 kafiri eline alır. Diğer eli de 10.000 kafiri alır. Sağ ayağıyla da 10.000 kafiri yakalar. Sol ayağıyla da 10.000 kafiri yakalar. Böylece tek bir seferde, tek bir anda 40.000 kafiri tutup cehenneme atabilir. Ey aziz insanlar! Cehennem başkanı ve zebanilerin reisi olan adı Melik'tir. Melik gibi 18 tane daha bulunmaktadır. Bunlar cehennem zebanilerin reisleridir. Onların her birinin emrinde sayıları Allahu Teala bileceği kadar çok zebani bulunur. Zebanilerin gözleri şimşek gibi, dişleri beyaz, öküz boynuzu kadar uzundur. Dudakları ayaklarına kadar uzar. Ağızlarından cehennem alevi çıkar. Onların iki omuzun arası bir senelik mesafe kadar uzundur. Boyları dağlar gibidir.
Çok kızgın ve şiddetlidirler. Ama acıma duygusu onlarda yoktur. Çektirecek işkenceler çok çetindir. Allahu Teala zebanilerin kalbine zerre kadar merhamet, şefkat koymamıştır. Onlardan her biri cehennem denizinden tam 40 sene kalır. Ateş onlara zarar vermez. Çünkü nur ateşten etkilenmez. Zebaniler ümmeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem günahları cehenneme getirdiği zaman Cehennem Reisi Malik Cehennem Reisi Malik şöyle der: Onları cehenneme atın diye emir verir. Onlar cehenneme attıkları zaman o cehennemlikler hepsi birden La ilahe illallah diye bağırışırlar. Bunun üzerine cehennem ateşi onlardan uzaklaşmaya başlar. Cehennem bekçisi Malik şöyle der: Ey ateş, onları yakala diye emreder. Ateş şöyle der: Onları nasıl tutabilirim? Onlar la ilahe illallah diyorlar diye karşılık verir. Malik şöyle der: Ey ateş, evet haklısın.
Ancak Allahu Teala böyle emretti der. Bunun üzerine ateş onları yakalar, içine alır. Ateş kimilerin ayaklarına kadar gelir, kimilerin dizlerine kadar gelir, kimilerinin göbeğine kadar gelir, kimilerin de boğazlarına kadar gelir. Ateş onların yüzlerine vardığı zaman cehennem bekçisi Malik şöyle der: Ey ateş! Sakın onların yüzlerini yakma. Çünkü onlar çok uzun zamanlar secde ettiler. Onların kalpleri de yakma. Çünkü Ramazan ayında susuzluğu tahammül ettiler der. Evet, aziz müminler, ey aziz insanlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, cehennem ehlinin en hafif azabı Cehennem ehlinin en hafif azabı ateşten çift ayakkabı giydirilir. Bu ayakkabılar o kişinin beynini kaynatır. Kafası adeta bir tencere gibi olur. Kulakları ve dişleri kor ateşi gibi, göz kapakları kızgın alev gibi, bütün iç organları ayağının dibine dökülür.
Kendisini cehennem ehli içinde en ağır azaba uğrayan kişi olarak görür. Halbuki o en hafif azaba uğrayan kişidir.